Hey sen, eğer acı biber yemek sana dokunuyorsa hiçbir şekilde bu videoda gördüğün hiçbir acı biberi denememelisin dostum. Yoksa gecesine ejderha gibi vallahi püskürtürsün hocam. Ben sana söyleyeyim. Alev çıkartırsın. Ben sana söyleyeyim. Vay anam, vay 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 yaparsın bazı yerlerde. Anladın sen onu. Geçiyorum şimdi videoya.
So this was your dream, Naruto Uzumaki.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Mu acaba bilmiyorum şarkının devamını.
Size hepinize selam olsun dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte acı yiyen kişilerin videolarını izleyeceğiz. Bunun dışında ise kendimiz de acı yiyeceğiz ve gerçekten sınırlarımızı zorlayacağız.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
Limon suyu bile aldım, ne alaka onu hiç bilmiyorum. Bunu da içeceğim. Paprikamız var. Burada acı biber aldım böyle. Sivri biber. Acı cipslerimiz var. Ve 100 milyon Scoville değerinde bir acı sosumuz var. Tabii ki de 100 milyon değil ama bayağı acı sos galiba sanırım. Bu acı sos falan filan yazıyor hocam. Bunu da dikeceğiz hocam. Bunu da kökleyeceğiz. Ya bak kökleyeceğiz falan diyorum sonra yani acıyı kökleyeceğiz deyince de yine çok anlamsız oldu. Yani acı sosu içeceğiz diyeyim, öyle söyleyeyim yani. Kafamıza dikeceğiz. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Eğer ki bu videoyu beğenirsen hiç acı çekmeden mutlu mesut güzel bir hayat seni bekliyor olsun dostum.
Alfa, yiyorsa bu acıyı iç, tamam mı?
Alfa.
Takipçilerin için bu acıyı iç.
Alfa.
Arkadaşlar bana yapamazsın demeyin. Acılara yürüyor korkmuyorum.
Diyor korkmuyorum.
Kesinlikle bitireceğim.
Ya he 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 kardeşim.
Aynı acı ha. Vallahi.
Ya he he. İnanmıyoruz. Oo. <laughs> Sen ne kanka, yavaş yavaş yavaş.
Oğlum o çok akıcı ya.
Kanka yanmıyor musun? Abi bitirdi gerçekten de.
Çok pis gaza geldim. Daha videonun başında böyle kritik bir hareket yapmak göt ister arkadaşlar ama ben yapacağım. Ciddi şakasız yapacağım şimdi bunu. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbi. Bir de dudağımda uçuk çıktı. Korkuyorum arkadaşlar. Umarım başımıza bir iş gelmez. Ben bir de yani içine su falan katıyorlarsa ki Alfa bunu yapmıyordur. Hani yapanlar elbet vardır. Ben yapmadım. Bilmiyorum yani, göreceğiz. Şimdi göreceğiz. Çok merak ediyorum. Benim acıyla aram da iyi değildir. Birazdan meydan okuyarak yapacağım ama bir dakika bekleyin. Önce suyumuzu muyumuzu bir ayarlayalım hocam. Hocam şimdi şu anda karşınıza açıyorum. Hop açtım daha yeni. Bunu buradan çıkartalım. Çünkü ağzımıza dikeceğiz. Ve bu arada şunu da söyleyeyim. Böyle şeyleri denemeyin arkadaşlar. Yani gerek yok yani. Dur şunu ama biraz çalkalayalım, böyle bir sıvısı şey olsun hocam. <laughs> Alfa! Alfa sana sesleniyorum. Sana meydan okuyorum. Alfa 131. <laughs> Şaka şaka. Alfa'ya da selamlar bu arada. Of ya. Gerek yok gibi geldi bak. Şu an bu şey bir tekleme videosu gibi değil. Gerek yok gibi geldi bana. Çünkü videonun devamını ne kadar korkanın çocuğu olmaz arkadaşlar.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir dallarda, sen sarhoş yıllarda, kaybolmuş bir gençlik yıllarda. Olacak yıllardan.
Noreaction. Noreaction. <laughs> Noreaction. Yani <laughs> devam edelim videomuza. Noreaction yani. Ağzımın yandığını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Üstüne bir de keyfi olaraktan.
Bismillah.
Oy, uçuşa bak yalnız ha.
Acılı noodle. Wasabi Dragon Pearl.
Oo. Wasabi başlı başına bir olay zaten ya.
Jalapeno Green Pepper. Chili Piri Reaper. Extreme Hot Sauce. Japanese Hot Sauce 6 milyon Scoville. Bismillah.
Afiyet olsun kardeşim. Adamın gözleri <laughs> şey oldu lan. <laughs> Acıdan ama. <laughs> Yapma, noreaction deme.
No reaction.
<laughs> Noreaction değil. Alfa noreaction değil şimdi kanka. Kamerayı kapattıktan sonra aman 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 aman. Açın ama bebeğin geliyor. Yani noreaction olmaz hocam, o çünkü bayağı acılı bir şeydi. Onu ben yiyemem mesela. Onu yiyemem. Hani böyle 100.000 like gelirse Alfa'nın yediği şeyi yiyeceğim lan. Bir gaza geldim yine. Birazdan da bir şeyler yapacağız. Ama 100.000 like gelirse harbiden ben de yiyeceğim arkadaşlar. Hatta belki Alfa ile birlikte yeriz. Kendisi Türkiye'de gerçekten çok sevdiğim bir elemandır. Bu acı konularında gerçekten birinci numara diyebilirim yani ben. Şahsi görüşüm bu yönden yana.
Dünyanın en acı biberi yiyemezsiniz dediniz. Yedim ve bunlara rağmen linçlemeye devam ettiniz.
Aga be.
Tekrardan yapacağım. Ama bu sefer hem Carolina Reaper hem de Ghost Reaper yiyeceğim.
Aga be.
Acılara yere
Ne oldu lan, orada sesi gitti. Acıları yürüyor kopmuyorum da. Oo. Kıyamam lan. Sesini kestiğine göre bayağı yenilemesi falan vardır hocam. Kolay değil ya. Kolay değil, kolay değil. Oo. Adam benimkinin üstüne çerez gibi içiyor. Midesine bir şey olmasa bari.
<laughs> Ama güldüm ama.
Acıların kralı ben. İtalyan
<laughs> Gecesine var ya bak, gecesine tuvalette bak. Bir tane arkadaş demiş ya, benim özel gücüm çiğ köfte dedikten sonra arka taraftan alev fışkırtmak. Harbiden alev fışkırtıyor olabilir hocam arka taraftan, ben size söyleyeyim. Yandım yanam yanam yanam.
konuşma sos.
Reis tamam artık lan. <laughs>
Bismillah.
Oh bro. Bir tık tatlı sosa benziyor.
Şuna bak. Bak.
Günahını da almayacağım. Bir tık.
Kimse bana yapamazsın demiyor abi.
Yiyemezsin bunu.
İzle ve gör, izle ve gör arkadaşlar.
İzle ve gör. Yani bu adamın yediği acılar
Acıları
Şekline
gerçekten
yürüyor
bakacağım.
konuşulamaz ama bu bir tık.
görmüyorum. İzle ve gör.
Yok artık.
İzle ve gör.
Yiyemez.
Yer aga, bu adam her şeyi yer ya.
Abi yine yedi.
Yedi abi. Yiyordu abi.
Oo, ya zaten sıcağı o kadar hızlı yemesi de bir garip.
Yok artık.
Yani o yemeğin de yenmesi bu kadar kolay değil en başta. Acıyı falan boş verin, onu yemek kolay değil.
Buradan Alfa'ya ve Enes Sürücü'ye meydan okuyorum. Ve bu acıları gömeceğim.
Reis.
Hepsini gömeceğiz. İzleyin.
Turşu biberisine pul biber döktüm.
Öyle hikayelere inanmayın. Say! Kim yiyebilir?
Acı çekiyor ya, o çok komik oluyor ya.
Kralı gelsin kralı!
Bu da
Alfa bak video attım, düet attım. 2 dakika sonra olan yerde gülmüşsün. Demişsin ki yok videoyu bölmüş, yememiş bilmem ne. Al videoyu bölmüyorum. Gözünüzün önünde şimdi yiyorum.
<laughs> bak triplere giriyor. <laughs>
Kralınız gelsin.
Kralınız gelsin kardeş. Eleman da enteresan ama seviyorum bunu da. Komik bir adam. Bazen böyle bir tık kolpa yapıyormuş gibi geliyor ama hadi günahını almayayım şimdi. Bak şimdi ilerleyen videolarda vardır. Tribe giriyor ya bir de. Of canım çok yanıyor ya.
Bundan sonra boş yorum yapmayın.
Boş yorum yapmayın dedi. Oo.
Yok 2 dakika sonra yememiş bilmem ne. <coughs>
Reis. Oy ama bak bu arada suyu sıkıntılı biraz.
Bir dahakine 1 kilo yiyeceğim yanında. 6 milyon Scoville'lik acı sosu sucuğun üstüne dökeceğim ve bunu yiyeceğim. Bu dayanılmaz acıyı sizlerin karşısında yiyeceğim.
Bence nar ekşisi.
İnşallah ölmeyiz.
Bence nar ekşisi.
Bakalım bizleri neler bekliyor.
Günah boynuma.
Yok videoyu hızlandırmış, yok bilmem ne yapmış. Yeter ya. Elimi bile zor dokundururum. Elim bile yanıyor ya. Elim, elim.
<laughs> Alfa'nın müziği koymuş arkaya ya. Oğlum bu müzik ne alaka ya? Bak telif melif yemeyelim müzikten.
Şimdi der tabağa döktü hepsini.
Kral.
Oo, dayanılmaz.
Kanka roleplay yapmıyorsan ben de bir şey bilmiyorum ha.
Dayanılmaz bu acıya, dayanılmaz. Dayanılmaz, gözlerim görmüyor, gözlerim görmüyor.
<laughs> Ama yine de takip edin elemanı ya, bence komik çar. Yani ne olursa olsun. Aa bak bu evet.
Carolina Reaper'ın küçük olan sosu.
Bak bu acıdır hocam. Bunları çekmem.
Ve vazgeçilmez. Hepiniz Odri meydan. Varsa daha iyisi düette aynısını tek seferde içsin. Haydi Odri meydan. Hastane yolumuz gözüküyor.
Yemin ederim olsaydı içerdim. Çok gaza getirdi beni eleman ya. Çok kışkırtıcısın dostum. Elimin altında şu an hepsi olsaydı şu anda kapışırdım bu arada.
Tabii tozu.
Wasabi tozu diye bir şey var mı ya? Eğer onu merak ettim bak.
Çilpiri.
Bak bu videoda bir tık iyi mevzu.
Sriracha hot sos.
Cidden bu videoda yapmış bir şeyler hocam.
Varsa daha iyisi <laughs> yes.
O da bizden birisi. Dayı. Dayı gotin alev alacak, yapma. Etme dayı.
Vay anama avradını s**eyim.
<laughs> Her türlü iddia ediyorum, o kadar acıdır ki o biber bak. Dayı var ya. Ya bütün acıları karıştırdığında bir yerden sonra bence acının oranı eşitleniyordur gibi geliyor. Yani bu kadar çok acı belki bir acıdan daha az olabilir. Çünkü acılar karışıyor falan ya kendi içinde. Emin değilim bak. Buna emin değilim ama tek bir şey yemek daha acı olabilir.
World spiciest
O şu an çok acıdır. Buna kalıbımı basabilirim. Bir de sıcak hayatta yenmez o yediği şey. Bak adamın var ya şu anda, bunu zaten söylemiştim zamanında. Noreaction falan der bu lavuk. Geçen video mu lan bu izlediğimiz? Ama bu adamın samimiyetimle söylüyorum, kıçı terlemiştir şu anda bak. Ara ara kız.
No reaction.
No reaction ya.
It's time to boost my spice limit. Poblano pepper.
Bir no reaction'a daha söverim burada. Ne yapıyorsun ya?
Poblano pepper red Takis.
Bu çocuk da Zegabon'a benziyor biraz.
Flaming Hot Cheetos.
<laughs>
Satan's Rage. Ooh. Zombie Apocalypse Hot Sauce. Ooh, I think it's too much. And frozen Tahin.
Beni gaza getirdin.
One chip challenge.
What?
Lucky Chips.
Oha!
A Carolina Reaper.
Adam çerez niyetini yedi onu. Bunu evde denemeyin hocam. Bu ne yapıyor ya?
It tastes like pickles.
Ya ağzı yanmıyor gibi geliyor bana ya. Normalde elini ağzın burnun böyle götün terler ya bak, imkansız.
Last three.
Bir bence bunda bir oyun var ya. Ya da acı eşiği yok.
No reaction.
No reaction harbiden.
Spicy corn dog challenge. The bomb hot sauce.
Bak no reaction hocam.
Ooh. Corn dog.
Oğlum tatlıyı matlıyı da mı yiyor? Ne yapıyor amın?
That was bustin' bustin'. No reaction.
Ben de no reaction yapacağım. Paprika biber, labne painers, kaşık, two labne painers, mikrofon labne painers bulaştı. Mamma mia. Acı cips, turşu bibers, bol bol turşu bibers. Hocam sokamıyorum ya bir türlü. Ya bu kelimeler neden hep böyle ya? Sokamıyorum. Girsene. Böyle şeyler çok acı olur. Ben bu tiplerden anlarım bunu hocam. Bizim zaten dayıdan aldım ben, bizim manav dayıdan. Manav dayıda acı olmayan bir şey yok ama. Adam zaten acıların adamı. Böyle göstereyim arkadaşlar. Yine de fena değil bence. Ha? Bu da zaten limon suyu ama. Bunun ne alaka bilmiyorum. Küçük çaplı bir şov yapayım dedim size. Dur bakayım bir ısırık alalım. Acıdır muhtemelen. Bakalım bir içim yanıyor zaten benim, açık konuşmam gerekirse. Bir iç yanması var, bir iç yanma durumu. İlk ısırığı alıyorum hocam. Hadi bismillahirrahmanirrahim. El Salvador, Mexico.
Bu ekşiymiş amına. Bu ekşi. Ben iyice maskot oldum ya. Ama sizleri seviyorum arkadaşlar. Oh my god bebeğim. Woo! 100 bin like gelirse bunu yiyeceğim mesela. Onu bir size söyleyeyim. Net bu delikanlı gibi söyleyeyim. Bunu bir yiyeceğim hocam. Acıdır muhtemelen ya bu. Dayının var ya götten hocam içine doğru bu durumu.
No reaction.
No reaction değil kanka.
カルボブルダック。
Karbo burabakko.
ブルダックソース。
Kurubakka sosu.
角ブルダック。
Çaku burdakku.
デスソース。
Tetusasu.
なんか辛いやつ。
Gambara gambara.
サドンデスソース。
Sate sate sate.
カプサイシンパウダ
Urrasen diyor.
ー。じゃ、死にまーす。
Afiyet olsun kral. Hocam pek bir şey de diyemiyorum. Koreli yani. Anladınız siz onu. İnce yapıyorum.
元カノの血だ。
Korean fire ramen.
Fire ramen, takis, lime,
Hot sauce.
Hot sauce,
Wasabi.
Wasabi,
Chili oil.
Wasabi too.
Fire sauce.
Ne kadar tatlı gözüküyor oysa ki. Aa, bu çok acı bir şey geliyor hocam. Çok acı bir şey geliyor.
One chip challenge.
One chip challenge.
Carolina Reapers.
Carolina Reapers. Allah'ım biz bir tane yiyince götümüz şey oluyor.
Taki powder.
Adamlara bakalım. O çok acıdır ha. Var ya ejderha gibi çıkartırsın hocam onu.
Wasabi.
Ananın nikahı kanka. Iy pis herif. Nasıl yiyor lan, helal olsun ha.
Liquid death.
O bile acı galiba. Liquid falan diyor hocam. Hocam içme tarzın.
No reaction.
Ya s**tir git hadi ya. No reaction falan değil.
Be taking over the Sour Kingdom.
Bazen time please.
Sour Cherry Blasters.
Hareketlere bak reisin. Çok rahat, çok profesyonel.
No reaction. It was actually really good. Slime liquor.
No reaction reis geldi.
Looks like a deodorant. There was no reaction. It is really good. Sour smoke balls.
Gözünden yaş gel. <laughs> <laughs> Gözleri seyirdi herifin amına. <laughs> Evet dostlarım, videonun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutma. Sizleri seviyorum, öptüm. Bay bay.